Evet, şimdi Şevval bize görüntü işleme hızlandırıcı tasarımı yarışmasında birinci olduğumuz tasarımı anlatacak. Değil mi Şevval?
Evet hocam.
O zaman Şevval bize görüntü işleme hızlandırıcımızı anlatmadan önce Oğuzhan bize görüntü işleme hızlandırıcısının ne olduğunu, neden olduğunu, bunun ne işe yaradığını anlatsın. Yani genel olarak bu böyle bir şeye ne gerek var? Bu sene neden Teknofest'te böyle bir ayrı kategori yaratılmış?
Tabii. Ya şimdi görüntü işleme zaten yaygın bir alan. Hani her tarafta kamera var falan. Bence asıl motivasyon şeyde girmek lazım. Donanım hızlandırıcısı neden lazım? Ona girmek lazım. Şimdi görüntü işleme işlemlerini biz grafik işlemcilerimizde aslında çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz ama grafik işlemcileri programlanabilir ve biraz daha genel amaçlı olduğundan dolayı bunların hem alanı yüksek oluyor hem de enerji tüketimi yüksek oluyor. Bu nedenle hani böyle sabit işlerin yapıldığı, daha doğrusu dar alanda işlerin yapıldığı, mesela görüntü işleme gibi sabit boyutlu resimler üzerinde belirli işlemler, işte kenar filtreleme, işte eşik e, e, dengeleme falan gibi işlemler yapıldığı yerlerde insanlar özel donanım, o işe özel donanım tasarlamayı tercih ediyor. Bu donanımlar hem alanda daha az yer kaplıyor hem de daha hızlı olabiliyor özelliklerinden dolayı. Mesela görüntü işlemede de işte güvenlik açısından örneğin kaza tahmini yapmak istiyorsunuz ya da işte bir şekilde Amazonsunuz, insanların çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakmak istiyorsunuz. Çok fazla terabaytlarca, petabaytlarca veri var. Bunları grafik işlemcilerden insanlar işlemek istemediği için ya da ne bileyim daha böyle gömülü bir sisteme geçirmek istediği için daha düşük alanlı, daha enerji verimliliği yüksek çözümler istiyorlar. Bu nedenle de böyle grafik, daha doğrusu görüntü işleme hızlandırıcılarına ihtiyaç var. O yüzden böyle bir alan açtıklarını düşünüyorum. Hem dediğim gibi böyle bir kategori açılması diğer hızlandırıcılara da taban azalıyor. Genel olarak donanım hızlandırıcıları bence özelleşmiş sistemlerde önemli bileşenler.
Bu sebeple Teknofest iki bin yirmi üç kapsamında biz de sayısal görüntü işleme kategorisine başvurduk ve bu alanda birincilik ödülünü aldık. Şimdi sunuma ilk başta takım tanıtımıyla başlayacağım. Bizim takımımız üç öğrenciden oluşuyor. iki yüksek lisans, bir lisans öğrencisi ve danışmanımız Profesör Doktor Oğuz Ergin. Biz Kasırga Laboratuvarı olarak ne yapıyoruz? Bilgisayar mimarisi ve RISC-V tabanlı işlemciler üzerine genel olarak araştırmalar ve aynı zamanda işlemci tasarımları yürütüyoruz. Biz aslında bu yıl iki kategoriden katıldık aynı takımla. Birincisi sayısal kategori, sayısal işlemci kategorisi, diğeri de görüntü işleme kategorisi. Projenin son durumuna gelecek olursak neden mansiyon birinciliği aldık dersek bizim bir tek open lane kısmında eksiğimiz vardı. Onun dışında bütün isterleri karşılıyorduk. Çünkü iki kategoride bir de katıldı, birden katıldığımız için open lane kısmında bazı eksiklerimiz vardı. Bu yüzden de mansiyon birincisi olarak ödül aldık. Onun dışında sistemin genel mimarisiyle devam edelim. Şimdi ilk olarak bizim boru hattımız üç aşamadan oluşuyor. Haberleş, çöz ve görev. Boru hattını ön taraf ve arka taraf olarak ikiye ayırdık. İlk olarak burada hedeflediğimiz şey aslında tasarımda yalınlık ilkesini benimsedik. Yani bu şekilde yapmak istediğimiz işlemleri en düşük miktarla donanım kullanarak yapmak istedik. Ortak özelliklerini bulduk ve ortak özellikleri uygulayabileceğimiz en az miktarda donanımla yapmak istedik bütün işlerimizi.
Şartnamede istenen bütün isterleri karşılayabilir nitelikte. Görselin aktarım ve çözülme hızını da göz önünde bulundurarak bir hızlandırıcı tasarladık ve burada da alan israfının önüne geçmeyi hedefledik. İlk olarak haberleş aşamasıyla başlayalım. Haberleş aşaması ne yapıyor? Aslında sistemin dış dünyayla bütün iletişimini sağladığı aşama. Ön tarafta resmi buradan okuyoruz ve daha sonra çözme işlemleri buradan gerçekleştiriliyor. Çöz aşamasıyla devam edelim. Şimdi çöz aşaması hızlandırıcımızın kalbi olarak değerlendirebiliriz. Neden? Zaten birçok iş yoğunluğu burada yapılıyor ve çözme işlemini neden gerçekleştireceğimizi söyleyecek olursak JPEG dizisini çözmemiz gerekiyor. Bizim var olan resmi sıkıştırılmış formattan e, piksellere dönüştürmemiz gerekiyor. Bu yüzden beş ardışık aşamaya ayırdığımız çöz, çöz aşamamız var. Şimdi burada ilk olarak Huffman dizisini çözüyoruz ve daha sonra gerçek sayısal değerlerine dönüştürüyoruz. İkinci olarak zikzak normalize edici de nicemleme dönüştürücüye satır sıralı bir şekilde iletmesi gerekiyor. Daha sonra sıralı gelen verilerin nicemleme tablosundaki katsayılarıyla çarpılması gerekiyor. Dördüncü olarak I D C T iki dönüşümü yapılması gerekiyor ve son olarak da satır normalize edici pikselleri görev birimine sıralı bir şekilde iletmekten sorumlu.
Şimdi sen böyle aşamalar belirledin. Ha, bu aşamalar zaten sabit değil mi? Hani bu sizin tasarımınızla ilgili bir şey değil.
Hı hı.
Hani bu zaten ne yapılacağı belli bir şey. Yani bu donanım hızlandırıcı olduğu için hani sizin verdiğiniz kararlar değil.
Aslında biz böldük hocam. Hı. Aslında birçoğunu biz verdik değil mi Oğuzhan?
Yani bu
Şöyle bir, iki, üç, dört zorunlu. Biz hocam şöyle bir şeye gittik. Birazdan Şevval anlatacak. Normalde JPEG'de resimler blok blok geliyor ve hani konvolüsyon işlemi satır sıralı gidiyor. Biz burada arka arkaya yapılan işlemlerde optimizasyon için beşinci aşamayı ekledik. Bu satır normalize edici bize şunu sağlıyor. Resim geldiği sırada hiç saklamadan bunu, yani sadece sekiz satırını saklayarak anında işleyip çıktı verebiliyoruz. Bu bizim aslında hızlandırıcımızın diğer hızlandırıcılardan da ayırt edici yönü oldu yarışmada. Çünkü diğer arkadaşlar böyle bir optimizasyona gitmemişti. Beşinci aşama bizden geliyor. Şevval detaylarını anlatacak. İlk dördü JPEG çözmek için yapmanız gereken şeyler. Beşinci aşama biraz bizim yaptığımız numara gibi oldu hızlansın diye.
tamam, bunu sordum zaten. Devam edelim.
<laughs> Şimdi ilk olarak Huffman çözücü ne yapıyor? D C ve A C katsayılarının bulunmasından sorumlu. D C katsayılarını bulmak için girdinin her çevrim bir bitine bakıyoruz ve eşleşen D C değerlerini buluyoruz. A C katsayılarını bulmak içinse burada çözülmesi için durum parçalı bir şekilde iletiliyor ve tam olarak bir eleman çözüldüğünde de ara bellekten biz bunu çıkarıyoruz. İkinci olarak tabii ki.
Ben burada bir girebilirim istersen.
Hı hı.
Şimdi burada bizim yaptığımız yine bir iyileştirme var. Normalde bu A C ağacı, yani A C bit sırası bir ağaç şeklinde ve normalde bunun üstünde her zaman bir bit bir bit yürünerek herhangi bir şekilde Huffman dizisine ulaşılıyor mu diye bakılır. Biz hızlandırıcımızda hani çözme hızı bizi limitleyen faktör olduğu için şunu yaptık. Bu ağaç üzerinde, yani buluşsal olarak, spekülatif olarak olası tüm dört bit yönünde yürüyoruz. Hepsine on altı olası değer çıkıyor. Bunların sonuçlarını tablolar ile kontrol ediyoruz ve her seferinde bakıyoruz. Yani dört adım atarsam herhangi bir noktada ulaşır mıyım diye. Bunu yine parametrik tasarladık. İstersek iki, üç, beş, altı, yani ikinin katı olması daha iyi olur tabii de bit bakabiliriz. Bu yaptığımız teknik sayesinde aslında biz aynı zamanda resmi daha da hızlı çözüyoruz ve yeterli donanımınız ve transistör altyapınız varsa belki sekize falan çıkarabilirsiniz. Biz F P G A için dört bit yapmanın bize yüz megahertz hız verdiğini gördük ve onu hedeflemiştik zaten. Öyle ekleyeyim.
Çöz aşamasının ikinci aşamasında aslında ikinci birimimizde zikzak normalize edici var burada. Zikzak normalize edici de bloklar sıfırla dolu olarak başlatıyor ve her çevrimde sıfırdan farklı bir eleman gelmesi bekleniyor. Artık son eleman geldikten sonra bunu anladıktan sonra anladığımızda sıralı bir şekilde bir sonraki aşamaya çözülmüş bir şekilde iletiyoruz. Şimdi burada üçüncü aşamada nicemleme dönüştürücü var. Biz burada şartnamede sunulan ve hızlandırıcı içerisinde kullandığımız tablodaki değerleri aslında çarparak bir sonraki aşamaya iletiyoruz. Burada çarpım içinse Wallace tree çarpıcı kullanıyoruz. Burada I D C T iki dönüştürücümüz var. Burada aşağıda görmüş olduğunuz formülü uygulamamız gerekiyor. Ve biz burada aslında M ve N değerlerinin sekiz olduğunu biliyoruz. Çünkü biz bunları sabit olarak kullanıyoruz. Burada yaptığımız üç ana gözlem var. İlk olarak burada gördüğünüz alfa Q ve alfa P değerleri toplamda iki ve bütün bu top, e, çarpım kombinasyonları ise dört farklı değer alabiliyor. Şimdi ikinci gözlemimiz, bütün bu işlemler kapsamında sadece kırk beş farklı kosinüs değeri kullanıyoruz. Üçüncü olaraksa bütün bu, bu toplam sembolü içerisinde gördüğünüz işlemler dört bin doksan altı kere yapılıyor. Şimdi bu üç gözleme de dayanarak aslında bizim yapmak istediğimiz şey şu: her seferinde hesaplamak yerine biz burada çıkan kırk yedi farklı değeri sabit bir şekilde gömelim ve daha sonra gerektiği zaman biz bu işlemleri direkt hazır bir şekilde elde edebilelim istiyoruz. Aynı zamanda bir de şöyle bir durum var. JPEG formatında yüksek frekanslı değerler sıfıra nicemlendiği için biz burada sıfır okunan değerleri doğrudan atlıyoruz ve bu durumda da matrisin seyreklik oranı arttığı, arttığı zaman bizim hızlandırıcımızın başarımı da katlı olarak artmakta. Burada sabit nokta tam sayılar için otuz iki bit kullandık çünkü kullanacağımız en büyük sayı on altı bin üç yüz yirmi olduğu için on altı bite sığıyor. Yine aynı şekilde floating point sayılar için de on altı bit on altı bit şeklinde bölerek kullandık. Satır normalize edici ise aslında sekiz çarpı sekizlik blokları satır sıra, blok sıralı değil satır sıralı tutmamız için gerekli bir aşama. Bu şekilde satır sıralı hale getirdikten sonra pikselleri bir sonraki aşamaya iletmekten sorumlu. Burada işlem gecikmesini engellemek için de burada gördüğünüz ara bellekleme yöntemini tekrardan kullandık. Üçüncü aşama olan görev aslında bütün konvolüsyon işlemlerinin yapıldığı, gerekli filtrelerin uygulandığı aşama. Detaylı bir şekilde bahsetmek gerekirse görmüş olduğunuz görev denetleyicimiz var. üç adet evrişim birimimiz var. iki tane, bir tane medyan birimi, bir tane histogram birimi, uzun süreli bellek ve görev filtre tablomuz var. Arka tarafı görev aşaması oluşturmakta. Şimdi ilk olarak evrişim birimi ne yapıyor? Evrişim birimi çarpma yapacağımız matris çarpımının yapıldığı işlemler burada gerçekleştiriliyor. Burada yaygın olarak kullanılan üç satır ara belleklenmesi isimli bir yöntem kullanıyoruz aslında. Burada gerektiği zaman görev denetleyicisi filtreleri yüklüyor ve daha sonra evrişim işlemleri gerçekleştiriliyor.
Şurada daha detaylı bir şekilde gösterebiliriz. Bizim filtremizin boyu üç çarpı üç olduğu için biz burada üç tane S RAM bloğu kullanmakla yetindik. Aslında bütün resmi tutmak ve her seferinde tekrar tekrar erişmek yerine son kullandığımız üç satırı tutmak bizim için yeterli oldu ve bu şekilde hızlı bir şekilde halletmiş olduk. Burada üç yüz yirmi ikinci piksel on dokuz. Kaydırdığım zaman yetmiş ikinin ikinci S RAM bloğuna yazıldığını görebilirsiniz. Bir sonraki piksel geldiği zaman yine ikinci S RAM bloğunda tutuluyor burada. Bir alt satıra geçtiği zaman filtrem artık burada S RAM'lerin içerisinde en son eriştiğimiz üç satırın bulunduğunu görebilirsiniz. Bu dediğim gibi tekrar tekrar erişim, ya, erişmek gerektiğinde her seferinde çok uzun süre beklemememizi garantilemiş oluyor.
Burada aslında S RAM'ler arasında indeksleme yapıyoruz. Belli bir adlandırma yapılıyor. E, bu sayede S RAM'ler arasında herhangi bir piksel aktarımı da gerçekleştirilmiyor.
Hı hı, tabii ki.
Sadece S RAM'lerin ismi değiştirilmiş oluyor. Bu sayede işte güç tasarrufu da diyebilirsiniz. İşte zaman bakımından da belli bir tasarruf sağlanıyor. E, dediği gibi Şevval'in üç satırı tutarak üçe üçe üçlük bir pencereye ihtiyacımız olduğu için üç satırlık bir S RAM bloğu bizim için yeterliydi.
Ek olarak işte bu çözde bahsettiğim durumda buradan kaynaklanıyor hocam. Ee, blok sıralı geldiğinde böyle bir işlem akıllıca yapamıyorsunuz. Daha donanım çok karmaşık oluyor. Ama blokları bir süre bekleyip işte tüm bloklar geldikten sonra satır sırasıyla gönderirseniz böyle bir optimizasyon yapabiliyorsunuz. Hani böyle bir artısı da oluyor. Artılarından birisi onun.
Bir sonraki görev birimi olan histogram birimi aslında her çevrim bir biti gelen resim pikselleri içerisinde hangi pikselden kaç tane geçtiğini tutmamıza yarayan birim. Bu daha sonra ilgili görev tarafından kullanılacağı için böyle bir birime ihtiyaç duyduk. Şimdi detaylarını anlatmadan önce şöyle söyleyebilirim. Histogram birimi içerisinde biz üç tane ön bellek satırı tuttuk. Bunun sebebi örneğin bir resmin içerisindeki yoğunlukta mesela beyaz olduğu kısımlarda aynı değer varsa bir sonraki pikselin de aynı olması ya da önceden erişilmiş olması muhtemel. Bu yüzden S RAM'e bakmadan önce bir ön bellek satırında var mı yok mu diye bakmak tabii ki çok daha kısa olacak. Burada ön belleklerden çıkarma yaparken aslında direkt geri yaz politikası kullanıyoruz. Karmaşıklığı arttırmamak için aslında L R U kullanmıyoruz. En uzun süredir kullanılmayanı çıkarmak aslında başarımı arttırır ama burada tasarımın yalınlığı başarıma takas edilmiş durumda. Bu yüzden sırasıyla bir, iki, üç şeklinde çıkarma işlemlerine devam ediyoruz. Buradaki bit piksel sayacımızı da on yedi bit olarak belirledik. Şimdi daha detaylı bahsedebilirim. Örneğin elinizde otuz beş var. otuz beş pikselinden sadece bir tane var. Bir sonraki aşamada bir daha otuz beş gelirse sayaç değerini arttırıyorsunuz burada. Diyelim ki yeni bir piksel geldi, yedi. Bu piksel ön bellek satırında olmadığı için sıra artık hangi ön bellek satırındaysa ilgili satır çıkarılacak, S RAM'e yazılacak ve daha sonra yeni gelen piksel burada sayaç değeriyle birlikte güncellenecek.
Ben burada bir şey bölmek istiyorum. Bunun şöyle bir artısı da var. Normalde bu işlem yapmazsa şöyle bir durum var. S RAM'lerde bir çevrim gecikme var ve open lane açısından biz hani tek portlu kullanabileceğimizi biliyorduk. Aynı anda mesela böyle bir yapı kullanmazsanız tek çevrimde aynı anda okuma ve yapma, yazma yapmanız gerekebiliyor. Bir de şöyle bir sıkıntı oluyor. Aynı değer arka arkaya iki kere gelirse okuyorsunuz, S RAM'den geliyor bir. Aynı değeri bir daha okuyorsunuz. Siz onu iki yapana kadar eski değeri görüyor. Yani write after write sıkıntıları oluşuyor. Böyle ufak üç satırlı bir Ön bellek kullanarak bunları da otomatik olarak şey yapmış oluyoruz, yani engellemiş oluyoruz. Enerji tüketimi yanında bu sorunu da çözüyor.
Bir sonraki birimimiz medyan birimi. Şimdi bizim dokuz tane eleman içerisinde ortanca elemanı bulabilmemiz gerekiyor. Biz bunun için insertion sort algoritmasını kullandık. Bunu da tabii ki bütün elemanları, bütün karşılaştırma işlemlerini ya daha pratik bir şekilde yapabilmek için şöyle bir yöntem kullandık. Örneğin birinci kısımda şunu görebilirsiniz. Yeni bir piksel geldiği anda var olan beş tane elemanla paralel bir şekilde karşılaştırılıyor. Eğer yeni gelen piksel var olan piksellerden daha büyükse altındaki değerler bir olarak set ediliyor, diğerleri sıfır olarak ayarlanıyor. Ve daha sonra yeni gelen elemanın doğru yerini bulduktan sonra sıralı bir şekilde tutmuş oluyoruz. Burada beş tane eleman tutmamızın ana sebebi istersek en küçük beş elemanı, istersek en büyük beş elemanı tutalım. Her şekilde en solda gördüğünüz indeks ortanca eleman olarak kalacak. Biz de bunu bu şekilde ayarladık ve on çevrimin sonunda bize sonuç veren bir medyan birimiyle işlemimize devam ettik.
Aslında bu medyan biriminde bir üst modül varken içinde on farklı, yani aynı ama on tane medyan biriminden oluşuyor. Çünkü üç çarpı üçlük dokuz piksellik bir medyan bulunması gereken piksel dizisi var. Her piksel geldiğinde yeni bir medyan dışarıya verebilmek için, yani boru hattını sağlayabilmek için on farklı medyan birimi koymamız gerekiyor.
Bu şekilde bir sonraki işlem birimimiz de uzun süreli bellek. Bu da üç adet evrişim biriminin e, gelen pikselleri aslında depolayabilmemiz için kullandığımız bir birim. Bunu da histogram eşitleme görevinde özellikle kullanıyoruz. Görev filtre tablosu var. Bu da gerekli filtreleri tutuyor. Görev denetleyicisi gerektiği zaman evrişim birimine gerekli filtreleri, gerekli bilgileri iletmekte. Görev denetleyicisinin dört tane ana sorumluluğu var diyebiliriz. İlk olarak gelen pikselleri ve görev bilgilerini alıp iletmekten sorumlu. Daha sonra evrişim birimlerine gerekli filtreleri yükleyerek hazır hale getirmek zorunda. Üçüncü olarak giriş ve çıkış sinyallerini birbirine bağlamak zorunda. Çünkü bir, bu özel bir boru hattı oluşturması gerekiyor. Ve son olarak da gelen pikselleri boru hattına iletirken sonuçları paralel bir şekilde iletmesi gerekiyor ki dezavantajını yaşamayalım. Yarışma kapsamında bizden istenen altı tane görev vardı. Bizim tasarladığımız hızlandırıcı bütün bu altı görevi de yerine getirebilmekte. Şimdi bunlardan detaylıca bahsedeceğim. İlk görevimiz Edge Detection. Bu görev için üç tane evrişim birimi gerekmekte. İlk olarak Gaussian filtresi yükleniyor. Daha sonra Sobel X filtresi yükleniyor. Daha sonra Sobel Y filtresi yükleniyor. Şimdi biz bütün bu işlemler için bir tane evrişim birimi kullanamaz mıydık? Kullanabilirdik ama zamandan kaybederdik. Beklememiz gerekirdi. Biz burada şöyle bir yöntem kullandık. Burada evrişim biriminde penceremiz ilk elemanı çıkarabilme filtreyle çarpıldığında, ilk eleman çıkmaya hazır olduğu anda, yani üç yüz yirmi ikinci çevrimde birinci evrişim biriminden çıkan değerler bir sonrakine iletilmeye başlanıyor ki biz burada zamandan kaybetmeyelim. Bunu çok daha hızlı ve beklemeden yapabilelim diye böyle bir yöntem kullandık. Bu şekilde yaptığımızda aslında çok daha hızlı bir şekilde yapmış olduğumuzu gördük. Ayrıca üç tane evrişim birimi kullanarak da yüzde altmış altı daha az çevrimle yapabildiğimizi gözlemledik. Bu da Edge Detection'ın sonucu.
Burada bir şey eklemek istiyorum. Böldüm.
Tabii ki.
Özür dilerim. Bu yaptığımız satır sıralamanın ikinci ve en büyük artısı da bu. Arka arkaya filtreleme yaparken, şimdi konvolüsyon yaparken siz hani Değerleri alıp tek bir değere indirdiğiniz için kenarlarda ek değerlere ihtiyaç oluyor ve böyle boyut küçülmesi oluyor. Blok tasarımında ihtiyacınız olan bazı pikseller, benekler gelmediği için sürekli boyut küçüldüğünden bunları sıralamak olmuyor. Yani bayağı bir ara bellekleme yapmanız lazım. Satır sıralı yaptığınız zaman yeni resim satır sıralı çıktığı için siz mesela ilk filtreniz üçüncü satırı işlerken diğeri otomatik olarak onun bıraktığı birinci satırdan başlayabiliyor hazır veriyle ve çok hızlı şey oluyor yani e, bu sayede ara bellekleme yapmadan akış şeklinde işleyebiliyorsunuz veriyi. Yani birinden çıkıp diğerine giriyor, birinden çıkıp diğerine giriyor. Bu da iki şey hani son artısı satır sıralamanın.
Burada da Edge Detection'ın e, dört tane sonucunu görebilirsiniz. Orijinal resim ve görev birin sonuçları. Şimdi ikinci görevimiz Edge Enhancement. Burada iki tane evrişim birimi kullandık. Diğer evrişim biriminin görevi aslında normal çarpma işlemi yapmak değildi. Kerem, belki burayı daha detaylı girebilirsin.
Yani burada aslında üçüncü evrişim birimi bir bellekleme yapıyor ve ikinci evrişim birimi ile senkronize bir şekilde e, piksellerin ilk evrişim biriminden çıkmış haline iletilmesini sağlıyor. Yani üçüncü evrişim birimi aslında şunu yapıyor. Evriş, birinci evrişim biriminden çıkan pikselleri kendi S R M'lerine atıyor ve diğer evrişim biriminin pikselleri işledikçe oradan veri almasını sağlıyor. Yani pikselleri almasını sağlıyor. Yani orada bir senkronizasyon işlemini gerçekleştiriyor. Görevi bu aslında.
Burada da aynı yöntemi kullandığımız için piksel aktarımıyla hızlı bir şekilde halledebildik. Bu da burada da iki evrişim birimiyle yüzde elli daha az çevrimle iş yapabildiğimizi gözlemledik. İkinci görevin sonuçları da burada görebilirsiniz. Üçüncü görevde Salt and Pepper Noise Filter var. Burada medyan birimini kullanıyoruz. Genel olarak on tane medyan birimi kullanıyoruz. Daha sonra bunun çıktılarını şöyle gösterelim. Burada kullandığımız resimlerle ilgili belki detaylarına girebiliriz.
Evet. Yani onu şey diyebilirim. Medyan biriminin uygulanması için aslında uygun resimler değil, yani sonuçların somut olarak ne işe yaradığını göremiyoruz burada ama Teknofest jürisi tarafından verilen MATLAB scriptinde şifrelenen resimleri çözmekte bazı noktalarda sıkıntılar yaşadık. Burada F P G A çıktıları bunlar bu arada, normal şeyler değil. Vivado üzerinde simülasyon sonucu çıkan sonuçlar. O yüzden bu resimleri kullanmak zorunda kaldık diyebilirim. Ama medyan filtresinin uygulandığı açık bariz bir şekilde belli oluyor.
Yani bunu uyguladık, başarıyla uyguluyoruz ama belki resim seçimlerimiz bu filtre için daha uygun olabilirdi. Bunu da belirtelim burada. Histogram statistik aslında burada bir sonraki görev için yaptığımız bir ara görev diyebiliriz. Bunun çıktısını göstermeyeceğiz fiziksel olarak. Burada histogram eşitleme biriminde aslında biz bunu kullanıyoruz. Aşağıda görmüş olduğunuz formülü uygulamamız gerekiyor. Burada aslında çarpma işlemini biz iki yüz elli beş ile yaptığımız için sekiz defa sola kaydırma ve bir kere çıkarma işlemi şeklinde yapıyoruz. Kullandığımız bölge, bölme algoritması non-storing ve burada çıkarma işlemi için tek çevrimlik Brent Kunt Adder kullandık. Aşağıda görmüş olduğunuz formülü uyguladık. Bu görmüş olduğunuz formülü uygulamak için de burada histogram birimi, eşitleme birimini görebilirsiniz. Aynı S R M'e erişme, erişiyorlar. Bu sayede verilerin tutarlılığını da sağlamış oluyoruz.
Burada aslında histogram birimi piksellerin sayısını tutup S R M'e yazıyor ve histogram istatistik değerleri çıkartıldıktan sonra eşitleme birimi tarafından bu istatistik değerleri alınıyor, aşağıdaki formül uygulanıyor ve S R M'e o piksel değeri yerine aslında Yeni piksel değerinin ne olması gerektiğini e, hesaplamış oluyoruz. Yani örneğin yedi değeri, pikselin yedi değeri bu histogram eşitleme sonucunda yedi olan yerleri sekiz yapıyor. İşte buradaki formülün sonucuna göre değişiyor.
Histogram eşitleme görevinin de sonuçlarını buradan görebilirsiniz. Son görev Boundary Extraction, sınır çıkarma. Burada yine detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Benzer işlemler yapıyoruz. Ee, burada gerekli donanımlar kullanılarak Gray to B V, erozyon ve toplama işlemi yapılarak sonuç olarak veriyoruz. Ve yine aynı yöntemi kullandığımız için çevrim kaybetmesi yaşamıyoruz. Son görevinde çıktılarını bu şekilde görebiliriz. Bir tane sonucumuz var. Sonuç ve değerlendirmeler kısmına gelelim. Şimdi biz burada yaptığımız her şeyi kendi Python scriptlerimizle ve ürettiğimiz kapsamlı testlerle denedik, test ettik. Aldığımız sonuçları F P G A üzerinde de test ettik. F P G A'de de sonuç aldık. Tek eksiğimiz OpenLane kısmı. Başta bahsettiğim gibi iki daldan katıldık biz bu sene. Bu yüzden OpenLane kısmında yetiştiremediğimiz yerler oldu. Bu yüzden OpenLane sonuçlarını eklemedik buraya. Burada direkt F P G A'den aldığımız çıktıları tekrar görebilirsiniz. Birkaç görev için buraya ekledik. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Sol aşağıda Q R kodumuz var. Onu okutursanız, e, GitHub repomuza ulaşabilirsiniz. İşlemcimiz açık kaynak bir şekilde görebilirsiniz.